Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün su böreği yapacağım. Buraya malzemelerimi hazırladım. altı adet yumurtam var. Bir çay bardağı yoğurt. Bir yemek kaşığı da tuz. Aldığı kadar da un ekleyeceğim. iki ölçek yaptım ben. iki tepsi yani. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bir çay bardağı yoğurt ekledim. Üzerine de bir yemek kaşığı tuz. Bunları güzelce bir çırpayım. Ee, su da katılabiliyor. İsterseniz yoğurt da katabilirsiniz. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Bu biraz dinlensin. Daha sonra açmaya başlayacağız. Evet, hamurumuz dinlenirken ben de buraya içini hazırladım. Peynir ve maydanoz var. Buraya tereyağı ve sıvı yağ karışımını yaptım. Onu eriteceğim. Burada da suyunu hazırladım. Burada da hamurumuz dinleniyor. Daha sonra açmada görüşürüz. Evet, bezelerimi aldım bu şekilde. Şimdi açmaya başlıyorum. Evet, şimdi hamurumuzu açmaya başladım ben. Evet. Evet, hamurumu haşlamaya bıraktım. Birkaç saniye durması yeterli. Burada da soğuk suyum var. Bunun içine atıyorum. Ve şimdi böyle tezgahımıza seriyoruz.
Burada yaptıklarım var. Bir tepsisini bu şekilde gül şeklinde yapacağım. Bir tepsisini normal yapacağım. Evet, bu şekilde yapıp tepsimize diziyoruz. Evet, diğer böreğimi de çıkardım. Bugünlük videomuz bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.